Ha, buraya gelirken Nur'u gördüm. Ne kadar büyümüş ya. Kızı tanıyamadım.
Öyle valla. Büyüdü, koskoca kız oldu.
Evet, son gördüğümde sümüklü bir kızdı. Neyse boş ver. Ben yokken sen neler yaptın? Anlat bakalım.
Ne yapacağım Erhan? Köyde ne yapılır ki? Anca düğün oluyor, neşeleniyoruz işte.
Kimler evlendi ben yokken?
Muhtarın oğlu evlendi.
Muhtar coşmuştur düğünde artık.
Aa evet, üç gün sürdü düğün. Kaç koyun kesti sayısını bilen yok. Şey Erhan,
Hı, efendim.
seni sıkıştırmak istemem ama bizim düğünümüz olacak mı?
Elbette olacak aşkım. Muhtar bile üç gün düğün yaptıysa o salak oğluna ben bir hafta davulları susturmam.
Ne, bir hafta mı? Erhan o kadar uzun boylu değil, evlenelim yeter.
Sağ ol hanım.
Afiyet olsun.
Hanım, gerçi Erhan pek ciddi değil ama şehre gitmekten bahsetti ya.
Aman bey, onun aklı bir karış havada şimdi.
Ben de onun için endişeleniyorum, bir delilik yapar diye. Birinin aklına uyup gitmesin.
Bunu engellemenin bir yolu var ama.
Biliyorum evlendirmek. Ama üstüne de fazla gitmek istemiyorum.
Dur hele, bugün Gönül'le buluşacaktı.
Bak sen kerataya. Gelince bir konuş, ağzını ara bakalım.
Sabah konuştuk. Bana Gönül'ü gelin olarak ister misin diye sordu.
Deme ya. Bak şimdi rahatladım.
Gözün aydın Gönül abla, Erhan dönmüş.
Döndü Nur, sağ ol. Nihayet askerliği bitti.
Öğlen yemek almak için eve gelirken karşılaştık biz Erhan'la.
Hı hı. Anlattı seni gördüğünü. Sen nereye böyle süslenip püslenmişsin?
Yok be abla, öylesine, can sıkıntısı işte. Bakkala gidiyorum.
Hadi hadi, var bir şey, kokusu çıkar yakında.
Vallahi yok bir şey abla.
Tamam tamam, akşam yemekten sonra gel de laflayalım biraz.
Tamam gelirim ben. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hmm.
Nerede kaldın kız? Biraz daha gelmesen gidiyordum.
Gelirken biriyle karşılaştım. O yüzden geciktim. Kızma hemen.
Ee, neden çağırdın beni buraya?
Hala anlamadın mı? Sende gönlüm var benim.
Nur, sen neden bahsediyorsun? Ben Gönül'ü seviyorum, bunu bütün köy biliyor.
Yapma Erhan. Bana bir şans ver, göreceksin. Ben artık o sümüklü Nur değilim.
Bak Nur, tamam güzelsin. Ama dediğim gibi ben Gönül'le beraberim. Bunu sen de biliyorsun.
Gönülde olup da bende olmayan ne söyler misin?
Nur, sen daha gençsin. Birini bulursun kendine.
Ama ben seni istiyorum. Bunun için de ne gerekiyorsa yaparım. Anladın mı beni?
Beni unut Nur. Etrafına bak. Senin için yanıp tutuşan mutlaka biri vardır.
Evet var. Üst köyden bir çocuk.
Tamam işte. Daha ne istiyorsun?
Ben istemiyorum. Ona da söyledim zaten seni sevdiğimi.
Ne? Çocuğa beni sevdiğini mi söyledin?
Evet. Gerekirse herkese söylerim seni sevdiğimi.
Nur sakın ha. Bak külahları değişiriz.
Tamam aşkım. Sen he de ben çenemi tutarım. Kedi gibi uslu olurum.
Delisin sen ya. Ama çok tatlısın. Hadi artık gidelim.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Asker yolu beklerim, günleri saya saya. Al beni kıyamam sen. Ne var anne, niye gülüyorsun?
Seni böyle neşeli görünce
Evet anacığım, neşeliyim çünkü Erhan'la pikniğimiz çok iyi geçti.
bir terbiyesizlik yapmadınız değil mi?
Anne ne saçmalıyorsun sen?
Tamam, tamam. Neler konuştunuz anlatsana.
Havadan sudan konuştuk. Bir ara sizi ziyarete gelecekmiş.
Buyursun gelsin bakalım.
Hanım, biz geldik. Neredesiniz?
Buradayız, buradayız. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Aa, hoş geldin abi.
Hoş bulduk Esma.
Ne o, yemek hazır değil mi?
Hazır, hazır. Siz oturun birazcık, biz sofrayı hazırlayalım.
Tamam. Hasan gel.
Hadi kızım, salatayı bitir de sofrayı hazırlayalım.
Tamam anne.
Yemekler süperdi ya. Çok yedim, patlayacağım neredeyse.
Afiyet olsun Erhan.
Ee enişte, muhtar oğluna düğün yapmış, herkes anlatıp duruyor.
Evet, güzel düğündü. Epey eğlendik.
Helal olsun muhtara ya. Kendine yakışanı yapmış. Bugün Gönül anlattı.
Bak Erhan, sadece merakımdan soruyorum. Gönülle ilişkin ciddi mi yoksa...
Ya enişte, ben Gönül'ü seviyorum. Ama öyle hemen evlenmek de istemiyorum. Biraz gezip tozmak benim de hakkım değil mi? Evlenirsem burada çakılıp kalacağım.
Kahveler geldi.
Ablam benim, sağ ol.
Afiyet olsun. Şekerli yaptım ona göre.
Sağ ol, eline sağlık.
Ne diyordum enişte? Şöyle birkaç ay gezmek, Ankara'da bir asker arkadaşım var, onu ziyaret etmek istiyorum.
Tabii olur. Bak, burada işe bir daldın mı takılır kalırsın.
Evlenirsem sanki bana bütün kapılar kapanacakmış gibi geliyor.
İyi de Erhan, sonunda buraya döneceksen niye o kadar zaman harcıyorsun ki?
Bak aslanım, gezeceksin tabii. Ama şehirde kalmayı falan sakın aklına getirme. Gel şu işlerin başına geç. Artık bizim de yükümüzü hafiflet.
Ya enişte, bir dönüm bağ, ek, biç, değişen bir şey yok.
Ha bak, sen bu bağ bana az gelir diyorsan kolayı var oğlum. Konuş babanla. Bak, Mehmet amca zeytinlikleri satıyormuş.
Sen ciddi misin enişte?
Evet oğlum. Hasan'la konuşuyorduk kahvede. Hatta köyden müşteri çıkmamış. Aşağı köyden biriyle görüşüyorlarmış.
Niye satıyormuş ki?
Yaşlandı artık oğlum Mehmet amca. Oğlu da yok ki işlerin başına geçsin.
Şimdi anlıyor musun sizinkilerin evlilik için neden acele ettiğini?
Gönül'le buluşman nasıl geçti ablacığım?
İyiydi abla. Bir sürü şey hazırlamış bana, onları yedik. Muhtarın düğününü anlattı bana. Sonra da bizim düğünümüz ne zaman olacak diye sordu.
Ee sen ne dedin?
Elbette olacak dedim. Sevindi.
Oy benim kardeşim evlenecekmiş.
Abla dur ya, yapma.
Ha buyur işte. Düğün lafını duydular ya, şimdiden oynamaya başlarlar artık.
Oynayacağım tabii, kardeşimin düğünü bu.
Abla, yalnız bir şey rica edeceğim. Anneme de söyledim. Ben tamam demeden sakın kimseyle konuşmayın bu konuyu.
Ne o? Yoksa başka birini mi buldun?
Başka biri mi? Onu da nereden çıkardın abla?
Hayda.
Yok şaka söyledim, sen öyle ciddi ciddi uyarınca.
Oğlum, bu kadınların işine akıl sır ermez.
Haklısın enişte.
Tamam tamam, sen merak etme. Kimseyle konuşmam.
Daha kimin için çalışacağım Hasan? Gönül de evlenip gitti mi?
Buyur baba.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Ablanla kalacağız. Tarlayı satıp parasını bankaya koydun mu bize yeter de artar bile.
Doğru diyorsun enişte ama bir müşteri çıksa da satsan.
Bak kızım kapı. Bu saatte kim acaba? Kiraya versek o da bir dert. Ama Muhsin'le oturup konuşursak onu satın almaya ikna ederdim.
Hı hı.
Ben yarın Muhsin amcanın bir ağzını yoklayayım. Eğer sen gidersen konuşmaya fiyatı indirebilir.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin kızım.
Hoş geldin.
Baban nasıl, iyi mi?
İyi iyi, selam söyledi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sen de selam söyle kızım.
Tamam söylerim.
Anne biz mutfaktayız.
Hı hı.
Oldu kızım.
Çay içersin değil mi Nur?
İçerim abla. Erhan'la görüştün mü abla?
Evet, bugün piknik yaptık Erhan'la.
Piknik yaptınız demek.
Ee sen anlat bakalım. Gönlünde kim var?
Yok be abla. Kim olacak ki? Hem bizi kimsenin gördüğü yok ki.
Hadi hadi. Koskoca köyde senin gibi biri boş mu kalacak?
Sahi, siz Erhan'la nasıl geldiniz bu duruma abla?
Biz Erhan'la üç yıldır beraberiz. Pakize'nin düğününde bana ablasıyla haber yolladı.
Hmm.
Ondan sonra da başladık.
Peki siz hiç şey yaptınız mı abla?
Ne yaptık mı kız?
Hadi abla, anlamamış gibi yapma.
<laughs> Hiç elleşmedik bile.
Hmm.
Sadece birkaç masum öpücük o kadar. Düğün olmadan olmaz kızım.
Hmm.
Gönül, kızım çaylar bitti, gel de yenile.
Tamam anne.
Aşkım, saat yedide aynı yerde bekliyorum. Kaydedelim bakalım şunun numarasını. Mesajı da sildik mi? Tamam.
Peki beğendiğin kimse yok mu senin?
Aslında var ama.
Ya kimmiş o çocuk?
Üst köyden bir çocuk. Dedim ya abla, bu köyde bizi gören yok ki.
Üst köyden ha? Vay Nur Hanım vay. Şu çayları vereyim de bana her şeyi anlat.
Yahu hanım, ben yanlış mı düşünüyorum acaba?
Neyi bey, de bakayım.
Şimdi bizim tarlayı kızla damat çekip çeviriyor. Erhan da geldi. Yarın öbür gün o da evlenecek. Bu bağ hepimize yeter mi bilmem.
Vallahi bugüne kadar doyurdu hepimizi. Ama dediğin gibi ileride ne olur bilmem.
İyi geceler.
Ah, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anacığım.
Karnın aç mı?
Yok anacığım yok. Ablam sağ olsun bir sürü yemek yapmış. Tıka basa yedim.
Ee oğlum, neler yaptın bugün?
Ne yapayım baba? Ablamdan sonra arkadaşlarla buluştuk, sohbet ettik biraz. Ya baba, ben seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Konuşalım oğlum, seni dinliyorum.
Gönül'ün babası zeytinliği satılığa çıkarmış, haberin var mı?
Var oğlum, ne olacak?
Benim askerliğim bitti. Birkaç sene sonra da düğün yapacağız. Bizim bağdan kazandığımız hepimize yetmez diye düşünüyorum baba.
Biz de sen gelmeden önce bunu konuşuyorduk oğlum.
Ee, o zeytinliği biz mi alalım diyorsun?
Evet baba, işi büyütmek lazım.
İyi de oğlum, şimdi oraya kim bilir kaç para isterler.
Ben yarın Gönüllere ziyarete gideceğim. İsterseniz Mehmet amcayla konuşurum. Hı?
Oğlum sen gitmesine git de zeytinlik işini babana bırak. Onlar konuşur.
Annen doğru söylüyor. Senin konuşman yakışık almaz. Ben konuşurum Mehmet'le.
Hı hı.
Neyse. Ben yatıyorum.
Eğer düğün işini iki üç sene ertelersen zeytinliği alabiliriz. Ama ikisini birden kaldıramayız.
Anladım baba, iyi geceler.
İyi geceler.
Ben mutfağı toplayıp geliyorum.
Tamam.
Oğlum, Gönül'le evlilik işini konuştunuz mu?
Fazla konuşmadık anacığım. Ama babamı duydun. Biraz düşünmemiz lazım.
Sen merak etme oğlum, her şey düzelir.
Neyse, ben de yatıyorum anacığım.
Tamam oğlum, Allah rahatlık versin.
Sana da. Heh, nihayet aşkım cevap yazdı. Selam aşkım, ben Nur, seni düşünerek yatağa giriyorum. Keşke yanımda olsan. Seni seviyorum. İyi geceler. Hah, deli kız. Dur şuna cevap yazayım. Seni bir elime geçirirsem ben ne yapacağım biliyorum ama...
Şu an yanımda olsam neler olacağını biliyor musun?
Evet biliyorum ve seni arzuluyorum. Şu an yanımda olsan seni dünyanın en mutlu erkeği yaparım. Amma gözü kara kızmış be. Ne yapacağım ben bunu? Aman ne olursa olsun ben uğraşamam bununla.
Günaydın aşkım.
Sen ne arıyorsun burada be?
Gece yazdıklarından sonra duramadım, çıkıp geldim.
Bak Nur. Birazdan Gönül gelecek. Hadi hemen git.
Merak etme, o mışıl mışıl uyuyor şu anda.
Nur gitmen lazım. Birazdan Gönül gelecek. Her şeyi berbat edeceksin.
Niye bu kadar tedirginsin? Anlasana, Gönül gelmeyecek dedim. Bana güven.
Nasıl bu kadar emin konuşuyorsun?
Eminim, çünkü sen dün gece mesaj yazdığında ben Gönül'ün yanındaydım. Sabahın köründe kalkamam dedi bana. Ama ben kalkıp geldim. Hadi rahatla artık.
Dur, dur biraz Nur. Pişman olacağım bir şey yapma.
Yaptığım hiçbir şeyden pişmanlık duymam ben.
Dur. Nur dur, yapma.
Hadi.
Erhan'ın Nur'la ilişkisi varmış. Hmm, Biz bunu bilmiyorduk. Gönül ilk öğrendiği zaman gelip bizimle paylaşsaydı biz ne bileyim yani zaten bir çözümünü bulurduk. Ama maalesef bizimle de paylaşmadı. Kendine de Nur'a da yazık etmiş oldu.